Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. yedi Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, aynı mesafede start aldığı son yarışında dördüncü olurken grubun en iyi performansını gerçekleştiren iki numaralı Hatır Sayan benim bu koşudaki favorim. Sık koşturulmaktan olumsuz etkilenmez ise iyi durumdaki yedi numaralı Deli Turbo ile pek istikrarlı olmasa da bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan üç numaralı Mandar Abbas diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Beşinci koşu, sentetik pistte start aldığı son yarışlarında sergilediği istikrarlı performansı üç numaralı Yelbeni koşunun favorisi yapıyor. Son yarışı başarısız gibi görünse de iyi durumdaki beş numaralı Sadekar ile son yarışlarında düzelmiş olduğu izlenimini veren sekiz numaralı Nando favoriye rakip olabilirler. Altıncı koşu, son yarışında yumuşak çimden olumsuz etkilendiğini düşündüğüm formda üç numaralı Bayan Altı'nın uygun rakipler yanında kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Yedinci koşu, bir süre ara verdikten sonra sentetik pistte start aldığı iki yarışını da kazanarak formunu kanıtlayan bir numaralı Playmaker koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Aynı mesafede start aldığı son yarışını iyi bir derece ile çok kolay kazanan dört numaralı Night Flyers favorinin eksik koşması halinde devreye girebilir. Sekizinci koşu, sentetik pistte start aldığı ilk yarışı başarılı ekürü destekli iki numaralı Captain Boss'un bir adım öne çıktığı koşuda sentetik pist deneyimi olmasa da iyi durumdaki dört numaralı Harvey Wolbanger ile son yarışları tatminkar beş numaralı Keçikan'da meydandan çıkma mücadelesine dahil olabilirler. Dokuzuncu koşu, son yarışlarında pist ve mesafe ayrımı yapmadan istikrarlı koşan yedi numaralı Rosaria ile uzun mesafelerde start aldığı son yarışlarında toparlanmış görünen dört numaralı Saude'de arasındaki mücadeleye Ankara'dan hazır durumda gelen beş numaralı Hazy Daisy'nin de katılabileceği kanaatindeyim. Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak iki yedi üç. İkinci ayak üç beş sekiz. Üçüncü ayak üç. Dördüncü ayak bir dört. Beşinci ayak iki dört beş. Altıncı ayak yedi dört beş şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.